Selamünaleyküm. 2000 model Kartal IE. Müşterimiz İzmir'den geldi. Arabanın yapılacakları var. Yapılacakları neler? Bak, eksantrik contasından yağ kaçırmış. Karterden de kaçak var. Şimdi bu arabanın silindir kapak contası orijinal. Şöyle telefonu sokabilirsem içeriye. Bak ne yazıyor? Fiat Alf. Yani silindir kapak contası bu arabanın hiç değişmemiş. Zamanı gelmiş. Ya herhangi bir şu an sıkıntısı yok ama ufaktan ufaktan kaçırmaya başlamış. Yani conta çürümeye başlamış. Ne yapacağız? Bu arabaya silindir kapak contası da değişecek. İşlemimize başladık. İnşallah tertemiz bir şekilde yapacağız. Eksikleri var. Eksiklerini tamamladıkça videoda göstereceğim. Hadi şimdi işe koyalım. Vere bismillah. Arabayı yavaş yavaş dağıtmaya başladım. Radyatörünü aldım. Boğaz kelebeğinin olduğu yerdeki tesisatını aldım. Kısım kısım sökmeye devam. Üçüncü gözün emmesinin eksantrik çenesi sarmaya başlamış. Burası sağlam kısım. Burası arızalı kısım. Yani ne olacak? Arabanın eksantriği de değişecek. Üçüncü gözün egzozu da sarmaya başlamış, bak izleri var. Termostata giden boruları ayırdım. Egzoz manifoldundan egzoz boğazının cıvatalarını aldım. Şimdi bujilerin kablolarını ayırdım. Hararet fişinin fişini ayırdım. Şimdi silindir kapak cıvatalarını sökeceğim. Ondan sonra silindir kapağımı alacağım. Kanalda videosu var. Silindir kapak cıvatasının değişimi olsun, torklaması olsun, silindir kapak contasının değişimi ile ilgili videolar var. Kanala göz atıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Silindir kapak cıvatalarını söktüm. Bu kısa olan cıvatalar arka tarafın, uzun olanlar, şu uzun olanlar ön tarafın. Şimdi silindir kapağını alacağım. Ne olmuş conta? Çürümüş. Çürüdüğü için bak buradan hafiften kaçırmaya başlamış.
Çürük başlangıçları şu şekilde. Kapağı dağıtacağım. Kapağı dağıttıktan sonra ne yapacağız? Kapakçıya yollayacağız. Kontrolünü yaptıracağız. Eksik olan parçaları varsa değiştireceğiz. Büyük ihtimal şuradan çatlak çıkabilir. Saran kısma bak. Bir de sağlam olan kısma. Çene yemeye başlamış. Bu ne yapar? Sebabımın tam basmamasını sağlar. Tam basmayınca ne olur? Araba dengesiz çalışır. Yakıt artar, çekişi düşer. Kapağımızı da dağıttım. Kapakçıya göndereceğim. Radyatörü de şişlemeye göndereceğiz. Radyatörcü. İnşallah tertemiz bir şekilde olacak. Aracın da maşallah var. Sahibi güle güle kullansın. Şöyle kapı sesi de dinletelim. Maşallah. Karterde kaçaklar var. Karter sökülecek. Şimdi körükler yırtık. Müşterimiz körükleri getirmiş. Körüklerini değiştirivereceğim. Şimdi bu rot başını sökmeden önce bu kontrol somununu, rot kolundaki kontrol somununu kumpasta ne yapacağız? Ölçeceğiz. Şimdi şöyle getiriyorum. Şu iki diş aralığını şunu sıkalım. Sıktım. Gevşettiğim için ondan öyle. Şu dişin bitiminden somuna kadar ölçeceğim. Şimdi ölçtüm. Biraz daha kısalım. Ölçtüm. Ne geliyormuş? 1.1 santim. Bunu sökeceğim. Tekrardan sıkacağım. Rot başını takınca bu ölçüye göre kontrol somununu buraya kadar getireceğim. Ondan sonra sıkacağım. Ama yine garanti olsun diye ne yapacağız? Rot balansçıya götüreceğiz. Rot ayarı yaptıracağız. Balatalarımız iyi. Balataları kontrol ettim. Balatalar iyi. Dediğim gibi bu kontrol somununu kumpaslı bu şekilde yaptık. Yeni körümüz de ışıl ışıl.
Eksiklerimizi gidermeye devam. Karteri de söktüm. Şimdi buraları güzelce temizleyeceğim. Bizim meşhur şırlağımız var. Şırlağımızı süreceğiz mantar contaya. Daha önceden silikon sürmüşler. Büyük ihtimalle tam kurumadan sıktıkları için conta patlamış. Patladığı için de ne yapıyor? Kaçırıyor. Yatak boşlukları falan güzel. Pompamız orijinal. Direksiyon körüklerini değiştirdim. İşlemimiz devam ediyor. Şanzıman yağını saracağım. Diferansiyel yağı da değişecek. Kısım kısım devam. Pompasının süzgecinin içindeki parça bu eksantrik contasının parçaları. Daha var. Biraz önce çıkardım. Parça eksantrik kıl contası. Blok güzelce temizlendi. Hidrolik sıktım. Bekleme alanda. Şimdi yan tarafı temizleyeceğim. Karterin temizliği tamam. Şimdi boyamasına geçeceğiz. Parlak siyah boyayacağım. Karterimizi boyadık. Parlaklıktan yanıyor maşallah. Yani müşterimizin neredeyse silüetini göreceğiz yani o derece maşallah. Sahibi güle güle kullansın. Araba kuyruk keçesinden de kaçırıyordu. Kuyruk keçesini de değiştireceğim. Söktüm.
Evet, 2000 model Kartal slx tesisat yenileme. Bobinler, LPG bağlantısı. Müşterinin isteği üzerine yeşil bant kaplama yapıldı. Şöyle göstereyim. Rolanti motoru, potansiyometre, ısı müşürü, enjektör ve map sensörü, krank devir sensörü. Şunlar LPG bağlantısı. Mutlak basınç, benzin pompa rölesi. Bunlar da sigorta bağlantıları. Şöyle göstereyim detaylı. Soketindeki oksitler temizlendi. Cihaz bağlantı soketi, şaseler. Bu şekilde. Hatasız kazasız kullanması dileğiyle.
Silindir kapağımız kapakçıdan geldi. Sibopları değişti. Sibop lastikleri değişti. Egzoz sibopları yanık olduğu için mecbur siboplar değişti. Şimdi manifoldlarını bağlayacağım. Arabanın tesisatında sıkıntılar vardı. Onlar da elektrikçi abimiz halletti. Böyle bak tertemiz bir şekilde ışıl ışıl yaptı. Daha önceden Şahin İE'nin tesisatını toplamıştım. Onun hakkında bir video var kanalda. Bakabilirsiniz. Müşterimizin isteği üzerine yeşil siyah bant yapıldı. Bu Tofaşların Selex motorlarındaki motor kodu burada. Hemen bloğun sağ tarafında. Buraları da temizledim. Yardımcı mili keçesini çakacağım. Ondan sonra krank keçesini çakacağım. İşlemimiz devam ediyor. Silindir kapağını oturtacağım. Oturtmadan önce cıvataları bir sıkıp tekrardan sökeceğim. Eğer yuvasında bir sıkıntı varsa silindir kapağını oturtmadan önce ne yapacağız? Kontrolümüzü yapmış olacağız. Egzoz bağının olduğu yeri temizledim. Şimdi bu cıvataları bir sıkalım, bir dişlerini kontrol edelim. Cıvataları sıktım. Herhangi bir problem yok. Şimdi şellamı süreceğim. Şella sürmeden önce silindir kapak contasını bir oturtacağım, bakacağım delikleri karşılıyor mu? Contada hata var mı yok mu diye. Ondan sonra şellamı süreceğim. Silindir kapağımı oturtacağım. Ondan sonra tork değerlerine göre sıkacağız. Bu tork değerleri ilk önce 28 Nm, sonra 40 Nm, iki kere de 90 derece çekeceğim. Şella sürmeden önce contayı oturtturdum. Bak herhangi bir sıkıntı yok. Karşılıyor. Şimdi çıkartacağım. Çıkarttıktan sonra şellamızı süreceğim. Cıvatalarımızın boşluğunu alıyoruz. Tabi bu tabancayla yapmıyoruz. İş acele oldu mu yapıyoruz ama böyle boşluğunu alıyoruz. Ondan sonra neydi? 28 Nm, sonra 40 Nm iki kere 90 derece çekeceğiz. En sonda buji tarafında onluk cıvataları var. Onları sıkacağız. Bütün işlem bittikten sonra. Tamam abi, dur. Birinci 90'ımı çektim. Şimdi 1-1,5 saat bekleyeceğim. Ondan sonra ikinci 90'ımı çekeceğim. Şimdi ikinci derecemi de çektim.
Buraya distribütörün değil, ateşleme bobinin ayağı denk geliyor. Şase falan var. Buranın cıvatası özel. Buraya 11 Newton, 110 Newton çektim. Şimdi en son işlemimiz bitti ya. Ne yapacağız? Bu cıvataları torklayacağız. Kaç? 30 Newton. Şimdi bunun torklamasını yapacağım. Ondan sonra silindir kapak cıvatalarını torklama işlemimiz, silindir kapak contası değişim işlemimiz bitecek. Eksantrik kafesini yerine oturtturdum. Şimdi sibop ayarlarını yapıyorum. Sibop ayarlarını yapmaya devam. Elimizde malzeme var. İnşallah devam. Triggerimi bağladım. 2 tur çevirdim. İşaretler yerinde. Üstü de gösterelim eksantrik tarafını. Eksantrik işaretimiz de yerinde. Şimdi trigger kapağımızı kapatacağım. Crank kulesini bağlayacağım. Şimdi arabamızı boğaz kelebeğini falan taktık, tesisatını taktım. Şimdi marş yapacağız. Ondan sonra bir sesini duyalım. Sonra toplamasını yaparız. Marş yapalım abi. Marş var. Tamam, stop et. Sesini duyduk. Etrafını toparlayalım. Ondan sonra videomuza devam edelim. Evet. Bir aracımız daha ne oldu? Sonuna geldi. Bu şekilde araba benzinde. Çalışması bu şekilde. Biraz daha buradan ayarı kısılması gerekiyor. Rolanti de ondan al ver yapıyor. Sahibi güle güle kullansın. Abi bir de gaza alalım arabayı. Bas marş abi. Gaz ver. Şu an arabamız gazda. Çalışması ne kadar güzel. Konumuz bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalınız.